Arkadaşlar selamlar. Bugün Juke'la beraberiz. Bir Juke'u aldık ve detaylı incelemek için. Jant grubu çok iyi. Kolayca kontrol edebiliyorsunuz. Yeni tip bir ekran var burada. Önceki nesili çekerken böyle çekim yapacağım bir alana iniyordum. Orada bir Japon kafile geldi. Böyle insanlar çıldırmışçasına. Aa! Şimdi Juke hangi makineyle geliyor? Evet, yine tipinin hakim olduğu bir yerdeyiz. Böyle çok kameraya bakamıyorum. <laughs> Arkadaşlar selamlar. Bugün Juke'la beraberiz. Bir Juke'u aldık ve detaylı incelemek için size getirdim. Malum hava şartları biraz kötü. Hemen acil dışına böyle inceleme yapacağım. Sonra içine geçeceğiz ve daha sonra sürüşüne dahil olacağız arkadaşlar. Hemen geçelim istersen tasarımıyla başlayalım. Şimdi bu otomobilin tasarımını ben ilk gördüğümde dedim ki ya çok güzel olmuş gerçekten. Qashqai'nin adeta küçüğü olmuş. Çünkü Juke'un tasarımı kendine has bir tasarım vardı önceki nesilde. Biraz daha şimdi Qashqai'ye benzeyen bir tasarım var. Önde V-Motion algısını yaratan hemen V çizgili bir yapı görüyorsunuz. Bunlar kromaj. Japonlar çok seviyor ön tarafta kromaj kullanmayı ve şu LED gündüz aydınlatmaları çok güzel ve ana far grubunu böyle adeta farklı bir forma sokulmuş ve tabii ki yine tamponlar gördüğünüz gibi değişmiş arkadaşlar. Jant grubu çok iyi. Gerçekten inanılmaz büyüklüğünde. 19 inç büyüklüğünde jantlar alabilme şansınız var. Ama şu renk yerine bence daha renkli bir dış renk tercih edilebilir arkadaşlar. Yani siyah bence çok da sevilmiyor. Bakalım. Yok yani bunun daha canlı renkleri var, can alıcı renkleri var. Onları tercih etmek daha mantıklı. Yan tarafta önemli değişimler var. Siyah olduğu için göremiyorsunuz ama kapıların altlarında ufak şöyle gördüğünüz gibi tasarım oyunları kullanılmış. Yine bir B SUV klasiği. Bu kapı kolları bu içeriye gizlenmiş. Bence güzel yani bu tarz detaylar oldukça iyi. Stop grupları değişmiş. Juke yazısı var burada. Gördüğünüz gibi tabii ki benim diğer kanalım Otomobil Dünyam'ın logosu da hemen burada yerini almış arkadaşlar. Tampon tasarımına bakalım hemen. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel. Bence göze hoş görünüyor. Bagajı buradan açabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bagajı buradan açabiliyorsunuz. Yanında kamera var. Kamera bazen pisleniyor. Ama şöyle temizleyelim hazır açmışken. Burada da kapıları kilitleyebiliyorsunuz. Bir tuş daha konulmuş şuraya. Şu kısma. Oradan kilitleyebiliyorsunuz. 422 litre bir bagaj hacmi var burada. Gayet geniş. Böyle yükleme eşiği biraz aşağıda. Yani şöyle göstereyim. Bayağı aşağıda ama bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Yani bir B SUV segmentindeki otomobile yaraşır şekilde adeta kocaman bir bagaja yer vermiş. Camla birlikte açılıyor olması da zaten oldukça güzel. Hemen şu içeriye geçelim.
Arka baş dizi bakalım. Ve içeriye geçerken şunu gördüm. Bose ses sistemi var. Burada gördüğünüz gibi. Bunlar içerideki akustiği oldukça iyi konuma getiriyor. Hemen geçmeden de şöyle koltuklara da bakalım. Deri detaylar var. Yanlarında alkantara var. Güzel, bayağı güzel. Hemen şöyle içeriye geçeyim. Kapımı kapatayım. Evet, içeriye geçtim. Baş mesafem böyle. Diz mesafemi hemen size göstereyim. Gördüğünüz gibi yeterli. Burada arkalarda cepler var. Ve şu yapı çok güzel olmuş. Onu göstermek istiyorum. Burada bir tane böyle piyano siyah detay kullanılmış. Ya tamam güzel, çok güzel ama gördüğünüz gibi hemen kirleniyor. Bu kötü. Omuz çizgisi çok yukarıda. Bazen burası böyle küçük bir cam olduğu için biraz klostrofobik oluyor. Çünkü tavanlar siyah. Koltuklar siyah. Ve tabii ki şöyle göstereyim. Alkantara döşemeler burada da kullanılmış. Kalite anlamında çok güzeller. Ve şu aşağıda gördüğünüz gibi böyle yarım litre pet şişeleri koyabileceğiniz bir alan var. Şurada bir tane USB görüyorum. Altta da küçük bir alan daha var. Şaft tüneli yüksek değil. Buraya rahatça oturabilirsiniz. Ama ve lakin burada sadece iki kişi oturmayı tercih ederim arkadaşlar. Size hemen şöyle arkadan göstermek istiyorum. Yeni tip direksiyon üzerindeki kumandalarla, tuş panelleriyle kolayca kontrol edebiliyorsunuz. Yeni tip bir ekran var burada. Nissan Note modellerinden hatırladığımız. Şu ortada yaklaştırayım. Havalandırma ızgaraları var ve havalandırma ızgaralarının üzerinde çok güzel bir doku kullanılmış. Ya ben şuna hasta oldum. Şu alkantara döşemeler oldukça güzel gösteriyor ve mesela burada gördüğünüz gibi vites değiştirici şeklini değiştirmiş. Şuna, yani şu çalıştırma tuşuna biraz ulaşmak zor olabiliyor. Bazen hani şaşırabiliyorsunuz. Ama onun dışında gayet güzel. Şurada iki tane bardaklığımız var. Auto hold fonksiyonu ve otomatik park frenimiz var. Ama keşke gördüğünüz gibi şurada onu göstereyim. Yani normal anahtarlık, Nissan'ın tüm modellerinde hemen hemen aynı anahtarlık kullanılıyor. Bence buna özgü bir farklı bir anahtar yapılabilirdi. Eşya gözü konusunda vitesin önünde şöyle küçük bir alan var. Kapı içlerinde de gördüğünüz gibi yine nispeten arkadaki kapı içlerine göre daha geniş bir alan var. Alkantara döşemeler çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Gösterge paneli yine Qashqai modelinden hatırladığımız, ortasında büyük bir dijital ekran var. İçinden birçok farklı opsiyonu yönetebiliyorsunuz. Eski nesilde hatırlarsınız bu alanlarda dış renkler kullanırdı ya da kapının içlerinde dış renkler kullanırdı. Ama burada daha çok alkantaralar kullanılmış. Bence daha güzel olmuş arkadaşlar. Çok çok daha iyi konumda. Şunu tekrar göstermek istiyorum. Bakın burası sürücünün kafasının koyulduğu, dahil olduğu bir yer var. Burada Bose ses sisteminin direkt akustiğini görebileceğiniz burada yer var. Oldukça güzel olmuş bence. Çok güzel düşünülmüş. Özellikle iç mekanda müzik dinlemeyi çok seviyorsanız, müziksiz asla olmaz diyorsanız bu sistem size baya baya bir şey kazandıracak. Opsiyon ama olsun, her şeye değer.
Şimdi iç tasarım detayları da böyle anlattığıma göre direkt sürüşe geçebilirim artık. Sürüşte size yeni olan şeyler neler, yol tutuşu ne durumda, yani makyajda neler değişmiş, otomobil size neler vaat ediyor, eski Juke'la arasındaki farklar neler? Gelin onları konuşmak için sürüşe geçelim. Juke'da neyi sevmiyorum biliyor musunuz? Bazen böyle otoparktan çıkarken böyle gaza basıyorsunuz, bir anda böyle geliyor. Onu çok sevmiyorum. Keşke o da olmasa gerçekten güzel olur. Şimdi Juke'un tasarımı bence çok güzel. Yani bu otomobil bir önceki nesilde de zaten hayallerimi süsleyen bir otomobildi. Yeni nesliyle de çok güzel oldu. Yani özellikle tasarımında olan değişimler, içeride olan değişimler vesaire vesaire. Yani çok ikonik bir otomobil. Çok böyle değişik bir otomobil. Hatta şöyle küçük bir <laughs> anekdot anlatacağım. Önceki nesili çekerken böyle çekim yapacağım bir alana iniyordum. Orada bir Japon kafile geldi. Böyle insanlar çıldırmışçasına "Aa, Juke Juke" diye böyle bağırmışlardı. Yani hani çok seviyorlar otomobilleri. Ben de bu otomobili gerçekten çok seviyorum. Yeni nesliyle de, yeni yüzüyle de çok çok farklı bir yapıya kavuşmuş. İçerisi, dışarısı keza çok güzel ama bu kombinasyonda ben almazdım herhalde. İçi daha renkli bir kombinasyon var bu otomobilde seçenek olarak. Onu tercih ederdim. Öyle çok daha güzel bir yapıya kavuşmuş oluyor. Şimdi gelelim Juke'daki değişimlere. Şimdi Juke hangi makineyle geliyor? Eskiden biliyorsunuz 1.6 atmosferik otomatik vardı. Yani otomatik şanzıman seçeneğini orada yakalıyordunuz. Dizel otomatik opsiyonu yoktu aracın. Böyle bir durum söz konusuydu. Dizel otomatik olmadığı için de hani malumunuz atmosferik tercih ediyordu. Hatta bazılarına LPG takılıyordu. Böyle seçenekler vardı. Zaten 1.6 atmosferik de biraz fazla yakıyordu. O hala da böyle bir benzinli motorun, yani turbo benzinli makinenin eksiğini hissediyordu. Ve yeni nesilde işte bu eksik de tamamlandı. Yani 1.0 litrelik bir benzinli makine var. 3 silindirli, 115 beygir gücünde, 200 Nm tork, tam bir şehir içerisinde kullanabileceğiniz otomobil oluyor Nissan Juke bu kombinasyonuyla birlikte. Ve bu kombinasyonla birlikte 0-100'ünü model 11.8 saniyede tamamlıyor. Yani 7 ileri EDC şanzımanının da tabii büyük bir avantajı var burada. Eskiden CVT'ydi, şimdi EDC şanzıman kullanılıyor. Geçişleri fena değil. Manuel modu vites üzerinden yok. Böyle kulakçıklarla birlikte geçiyorsunuz. Yani sanki böyle sanal bir geçiş varmış gibi hissediyor. 1.0 özellikle yüksek hızlarda, yani 120 km/s hızlarda böyle güçsüz olun ben artık, yani ben bittim artık bu kadarım diyor size. Daha çok şehir içerisinde sizin avantajınıza, yani elinizi acayip kuvvetli kılıyor. Özellikle şehir içerisinde hemen, hemen aradan dereden patır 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 gidiyor. Tabii ki bir de burada sürüş modumuz var. Mesela sport modunu aldığı zaman biraz daha gaz tepkileriniz iyi konuma geliyor. Standart ve sport iki sürüş modu var zaten.
Güzel. Yani biraz daha güçlü olsa, mesela biraz daha güçlü olmamdan kastım nedir? 1.10'da 3 litrelik 140 beygir gücünde Renault Nissan ortaklığında yapılan bir motor daha var. O olsa gerçekten bu otomobil tadından yenmez olur ya. Yani küçük bir şaka makinesi haline getirebilme şansınız olacaktır bu modeli. O motorla inşallah ilerleyen günlerde satılır. Genel anlamda rafine bir sürüşü var. Direksiyon çok iyi söz dinliyor özellikle virajlarda. Ama yüksek olmanın dezavantajını yaşıyor Juke. Çünkü çok fazla altına rüzgar alıyor ve limitleri de zorlandığı zaman yüksek karoseri sebebiyle çok yana yanma eğilimleriyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Önden kayma yaşayabiliyorsunuz böyle durumlarda. Ama çok böyle limitini açmazsanız, çok böyle hani üst limitlerde kullanmazsanız gayet viraj avcısı da olabilirsiniz. Size doyurucu bir sürüş sunabilir. Peki tüketim ne durumda derseniz eğer, mesela ben birkaç gündür kullanıyorum. Hemen tüketim tablosuna şuradan bakmak istiyorum. Yaklaşık olarak 8-9 litrelik tüketim verileri bize sunulmuş oluyor bu ekranda. Yani o civarlarda yakması çok çok normal. Hani biraz daha sakin kullansam, eko modunda kullansam daha da aşağı çekebilirim ama hani yine böyle dikkat etmeden kullandığımda 9 litre bantlarında yakabiliyorsunuz. Otomobilde eleştireceğim bir nokta ise yalıtım konusu. Şu yan aynalar çok fazla büyük ve şu an rüzgar sesini alıyorum. Yol sesi de çok az miktarda iç mekanı alıyorum ve bunları duyuyorum yani. Yalıtımda biraz daha iyi olsa gerçekten güzel bir kombinasyon olur. Çünkü BSUV segmentinde çok fazla iddialı model var. Kimler var mesela? Kona var, işte ne bileyim 2008 var. Benzeri birçok farklı model var. Mesela Ford'un Puma'sı da var. Onları düşündüğünüz zaman baya baya hani yalıtım konusunda biraz eli zayıf bu makinenin. Bu otomobilde acayip donanımlar var. Bunlar neler? Mesela auto hold özelliği var, şerit takip sistemi var, kör nokta uyarı sistemi var, adaptif sürüş kontrol sistemi var, aktif acil fren destek sistemi var, arka çapraz uyarı sistemi var.
Şimdi gelelim fiyat konusuna. Yine fiyat konusunu artık eskisi gibi burada söylemiyorum. Videonun sonuna ekliyorum. Açıklama kısmına bırakıyorum. Bütün detaylarıyla birlikte. Çünkü çekim ve montaj sonrasında arada çok ciddi fiyat farkları oluyor. Günlük oynuyor. O sebepten dolayı yazmayı daha doğru buluyorum. Varsa eksik anlatmadığım bir detay, Juke'la alakalı sizin merak ettiğiniz sorular olabilir. Onları yazın alt tarafa. Hemen anında zaten size cevap veriyorum. Bir başka testte görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.